Merhaba arkadaşlar. Şimdi araba satma oyunu buldum, onu oynayacağım. Oynadığına hiç bakmadım. Direkt Play Store'da karşıma çıktı. Yani aslında direkt bu aralar bayağı uzun zaman oldu bunu indireli. Bilerek indirmiştim ama hiç videosunu çekmedim. İkizim çekmiş ama ben çekmedim. Burada sattık bir tane arabam var. Benim arabam da var aslında. Nereye koymuşum ben arabamı?
Sen koymazsın ki, etrafa dağılır onlar.
Bir tane araba nereye gitti?
Ofisin arkasına bak. Oralardan çıkıyor genellikle.
Evet arkadaşlar, arabamı oyun alıp bir yere götürmüş. Yoksa kendi kullandığım araba vardı. Geceleri konteyner diye bir yer var. Oraya gidip uyuyorsunuz. Ama ben şu anda arabamı bulamıyorum. Audi marka da yok şu anda hiçbir yerde. Neyse. Eve o zaman şeyle gideyim.
Otobüs.
Otobüsle. 200 TL'ye gidiyorum ya.
Eskiden 20 liraydı lan.
Maalesef ki reklam geldi arkadaşlar. Ne yapayım? Reklam geldi. Ne yapayım? Kusuruma bakmayın ama reklam geldiği zaman kaldıramıyorum reklamı. Burası benim uyuduğum yer. Uyuduğum zaman sabah oluyor.
Gerçekten mi? Gene reklam.
Reklamlar genellikle çok oluyor bu. Bu oyunda reklam çok oluyor ya.
Çünkü oyun reklam için yapılmış resmen.
Oyun sanki reklamı izlememiz için yapılmış. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi benim arabam yok. Koşarak gitmek ne kadar uzun sürse de reklam geliyor.
Tamam diyorum. Buradan böyle çıkıp şuraya tekrardan giriyorum.
Ve işe yaramadı.
Olmadı. O zaman buradan gireceğim. Yapacak başka hiçbir şansım yok. Nerede oyun? Burada değil mi ya? Burada bayağı fazla oyun olduğu için şu anda kafam çok karıştı. Daha önce girdiğim oyunu bulamadım. Buradaymış. Oradaki oyunların yarısını çektim neredeyse. Oradaki oyunların yarısını çektim. Yarısını da çekmedim. Ofis kapı. Açık arttırma açıkmış. Aa, benim arabam buradaymış.
Arabamı buldum love love.
İşte buradaki benim arabam.
Cidden mi?
Modifiyeli. Turbosu sonradan. Turbosu sonradan değil de rengi falan sonradan. Hadi. Gel de buyur. Araba sen dur.
Bilet al bilet.
Şuradan bilet alıyoruz. Açık arttırmadan araba kazanırsak güzel. Daha çok var açık arttırmanın açılmasına ya.
5 dakika var.
5 dakika boyunca böyle bekleyeceğiz mi biz ya?
Vakit geçirme.
Acaba arabam gider mi benim? Burada başıma gelen bir tane olay anlatayım. Buradaki 4 tane garaj var ya. Hepsinde açık, hepsinde arabam vardı. Hepsi de garajın içinde kaldı. Tamirhaneye gönderme yerleri var da bende açık değildi. O yüzden de hiçbir şey yapamadım. Hiçbir şey. Sadece öylelikle kaldım.
Bende de aynısı oldu arkadaşlar. Bir yıl boyunca öldü durdu arabam. Her açık arttırma geliyordu, arabam zıplıyordu, geri geliyordu.
Reklam geldiğine her zamanki gibi. Bu reklam gelmezse olmayacak.
PUBG reklamı.
Bir şey fark ettiniz mi arkadaşlar? Gelen reklamların %100'ü PUBG.
Evet, çünkü adamlar yeni güncelleme getiriyor.
Bir arabama bakıp geleyim ya.
Allah Allah.
Ofisimi açayım bari. Geri. Ah. Çok reklam geliyor ya. Bu oyunun tek kötü kısmı reklam gelmesi.
Ofise gidiyorum. Kaydır. Burada çarptıkça hasar alıyorsunuz. O yüzden çarpmamaya dikkat ediyorsunuz. Ofisi açıyoruz. Evet. Arabamız böyle çarpmaktan tamamıyla bozulursa şaşırmayınız. Araba, araba, araba. Burada araba gelirse yani kazanabilirsek biz gideceğiz, geleceğiz falan filan. Ofise müşteri gelirse beklesin. Ne yapayım artık. Ya burada eskiden arabayı nasıl çıkartacağımı bilmiyordum. Sonra kendi kendine arabalar çıktı. İkizim oyun da var. Çekmişti daha önce ikizim. Onda tabelanın üstünde araba kalmış ya. Sağdan soldan ikizimin arabaları çıkıyordu.
2 yıldır orada bekledi. Daha sonra ben gittim bayağı bir araba aldım. Tüm paramı bitirdim ve daha sonra oyunu yanlışlıkla gittim sıfırladım.
Gene reklam geldi ve gene PUBG, şaşırmadık. Bu arada bende PUBG var. Ama hiçbir zaman videosunu çekmiyorum. Bir ara onu da çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. İkizim çekmiş de ben de çekeyim.
He, eksik kalma yani.
Of, burası açılana kadar var ya, çok sıkıcı.
Sen de o zaman git arabayla yanla manla bir şeyler yap. Sonra bakarsın araba gelmiş. Hemen oturursun yerine.
İlk arabayı kaçırırsam ve o da çok güzelse ikizim.
Ben yarısını edeyim, sen bana yarısını helal et.
Yürü git. Helal değil, haram.
Ha haram. Her şey helal.
YouTube'da gördüğü şeyleri anlatıyor ya.
Ne?
Şey diyor. Ben size yarısını ödeyeyim, yarısını siz bana haram edin. Allah'ım ya, delireceğim. Hala bekliyoruz. Evet. Ben bir yere kadar gidip geliyorum, ikizim oyunu oynayacak.
Git, ben alırım. Tüm çıkan arabaları alayım mı?
Evet.
Tamam.
Bütçen yetiyorsa al.
Alacağım.
Ben gidip geliyorum.
Arkadaşlar gitmedi. Kapının orada ya. Neyse. Aslında biliyor musunuz, bu videoyu ben çektim ve benden gördü. O şu anda burada değil. Hem gene reklam, gene reklam. Süremizin bitmesini bekliyoruz. Zaten az kaldı süremiz. Heh, şimdi. Kötü. Hangisini alayım? Ben şunu. Onu alamadım. Tamam. Evet, ikizim de geldi. Hayır ya, tam da kritik bir anda reklam geldi. Hemen şöyle. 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 Evet.
Evet, daha bu arabayı almaya çalışıyoruz. Çok çıktı bu araba. Benim bütçeme aşıyor bu, ben bunu almam.
Zaten alamazsın istesen de oyun izin vermiyor. Yoksa ilk arabayı ben çoktan almıştım ama alamam.
Bu da benim bütçemi aşıyor.
Hem de çok.
Evet, ben genellikle buradaki Audi'leri alabiliyorum.
Allah Allah. Çünkü hiç kafana göre araba alıp satmadığın için olabilir mi? Yusuf Bey.
Şu benim arabam ikizim.
He. Üstünde isim yazmıyor senin araba.
İyi güzel. Ben bir yere kadar gidip geleyim. Ofiste müşteri varmış. Oraya kadar gidip geleyim. Sonra buraya da yürüyerek geleyim. Şu arabanın egzoz sesine bir bakar mısınız?
Çok kötü. Baktık ne oldu? Bakıyorum hasar almış.
Durduk yere. Oha, müşterilere bak.
Ne diyor? Hi, şimdi araba hasarlı. Oradan birazcık düş bakayım.
9.000 lira.
Arabada boya var. Düş. İnsan bari ikisini de vereceği fiyata bakardılar. Q7.
Sen bekle var dayı. Sana ilelim. Bacı sen kaç diyorsun? Aynı diyorsun. Ben adama satacağım. Sana satmam.
Neden?
Canım öyle istiyor.
Irkçı bu.
Yine PUBG. Ben sana vermek istemiyorum.
Irkçı bu ha.
Ben ona vermek istemiyorum.
Allah Allah.
Abi gel, ben sana satacağım.
Niyeymiş ya? Irkçı.
Sat. Ya of. O araba gittiğine göre açık arttırma bitmiş midir? Bitmiş, benim araba orada beni bekliyor. Bak işte şuradaki benim kazandığım araba. Şurada duruyor.
Tek bir tane Audi alabildim sana.
Ben buna bir modifiye çekerim.
Oğlum bak. O arabayı açık arttırmadan önce
Oo, jantları berbat.
Açık arttırmadan önce satsaydın alabilirdin. O çok güzel ilk baştaki arabayı.
Bu arada oyun bana çok güzel...
Arabanın tekeri yamuk.
Oh. Bu oyun bana çok güzel bir araba vermişti. Ha, ilk kaza yapıyordun lane.
Bu arabaları hiçbir zaman satmak istemiyorum da.
Niye öyle oldu şimdi? Neden? Çünkü sen bir Audi tutkunusun.
Konuşamadı.
Ben de BMW tutkunuyumdur. Tutkunuyum.
Konuşamadı.
Siz bilirsiniz ne diyeceğimi ya. Tutkunu. Heh. Araba yamuk.
Araba değil, direkt tekerlek yamuk.
Araba da yamuk işte. Tekerlek yamuksa araba da yamuktur. Nokta.
Yeni araba aldığımız zaman. Dayı jantım bükük.
Oho, jant bir şey mi? Daha yeni ilk kazanı yaptın. Oğlum jantları ne lan? Kötüymüş.
Hı.
Jant kapağı mı düştü lan?
Ve
Düt düt. Bas bakayım kornaya. Korna var mı korna? Da da di da da di. Aha, arabayı deviriyordu salak.
Oğlum arabaya olana bak. Yine reklam. Evet.
Reklam.
Ve gene PUBG. Yani PUBG'den yeter. Bıktım.
Yetmez. Ben dedim bu salak araba kullanmasını bilmiyor diye. Şaka maka, aslında ikimiz de çok iyi araba kullanırız.
Bununla gideyim de komşuya bir çatlatayım. Komşu sattığı araba kadar olmasa da var işte bizimki de biraz.
Hangi komşu lan?
Şu konteynerin önünde araba satmaya çalışıyorum.
Aa.
Evet, arabamıza bayağı bir hasar ettik.
İyi, arabanın fiyatı düştü.
Sabah bunları tamir edip modifiye edeceğim, sonra satılığa koyacağım ama
Ama şöyle bir şey var. İkizimiz zannediyor ki Audi'lere çok para veriyorlar. Hayır, bir kere. Ben bir kere bu oyunda bir tane BMW sattım, 1 milyon verdiler.
Gerçek piyasası ne olabilir? 1 milyon 400 bin TL.
Yani eğer bir M3 0 hasarsız, yani F30 ve hasarsızsa evet 1 milyon 300 bindi. Ama ben araba yani üstünde çizik bile yoktu. Oyun bana hediye etti, sattım. Oyun bana bir tane Toyota Corolla hediye etti. Onu da sattım. Şimdi artık bir tane McLaren'ım var. McLaren'da değil mi? Evet, McLaren. Alp, ben dedim bu adam araba kullanmasını bilmez diye.
Mercedes'li.
Aa. Dedemin arabasını da böyle kullan oğlum.
Bu da böyle bir bilgi.
Komşu sen bunu satıyorsun, ben bunu satıyorum. Ne diyorsun?
Olmaz diyor.
Ortada buluşalım. Sen kaç diyorsun buna? Hiç de ben bunun fiyatını sormadım ha.
Niye sormadın? He, sen bunu al, ben seni... Paran yetmiyor.
Ya çok pahalıya satıyor. Bir de arabanın gerçekten neyi olup olmadığını bilmiyorum. O yüzden ben sadece kendi arabama bakacağım.
Opera. VPN.
Ya bunlar ne ya? Saçma sapan şeyler.
Bir şey diyeceğim. Hani herkes benim gibi düşünebilir ama bak Opera reklamları kaldırmak için diyorlar ama kendileri de bir reklam. Yalan, yalansa yalan değil. Doğruysa doğru değil.
Öyle değil mi? Opera reklamları kaldırıyor diye YouTuber'lar reklam yapıyor. Ama aslında kendileri bir reklam. Allah Allah, öyle değil mi ya? Yoksa sadece böyle düşünen ben miyim? Opera'nın yapımcısı bu videoyu izlerse yalan yok. Çekenler de reklamcı. Siz bunlar için para ödüyorsunuz mu? Bu reklamları çekenleri para ödüyorlar mı acaba? Ben hep bunu merak etmişimdir. Ah! Arabamız kazalı. Aslında gerçekte böyle bir araba süremezsin. Zaten gerçekte böyle deli gibi araba süremezsin de. Oyun bu, anladınız mı? Arabanın zaten jantı yamuk. Şurada ben bir yıkatayım arabayı. Geri geri park etmeyi deneyeceğim. Daha benim arabam kipkirli. Ben gelmişim satacağım arabayı yıkıyorum. Gerçi fazla para vermeleri için yapacağım maalesef. 50 TL. İyi yap git.
Benzin de fulle daha fazla para versin. Benzin parası da al onlardan.
Benzin de fullleyeceğim zaten. Arabayı da yaptıracağım.
Ha oldu başka istek.
Jant da yapacağım. Boya da çekeceğim.
Oğlum o zaman arabanın değeri düşer. Çünkü modifiyeli orijinal hali daha iyi.
Ama ben ona modifiye yapıp para harcamışım. Tabii ki de daha pahalı, daha fazla para alacağım.
Alamazsın bak. Düşer düşer. Ara oğlum bizim arabada karbon direksiyon var. Satarken onu değiştirmemiz lazım. Yoksa araba ya iner ya yükselir ya da direksiyonla onunla beraber gider. Ya da tam ortada buluşursun.
Evet.
Of. Her seferinde de hasar alıyoruz ya.
Sen şaka yapıyorsun. Araba çarpınca ne yapıyor? Hasar al. Aferin, bu da böyle bir bilgi.
Ya doldur şuna benzin, niye kafasınız? Full buçuk depo bile değil, direkt full depo. Evet, kedi de tabletimin ekranını yemeye çalışmaz inşallah. Çünkü şu anda tam da tabletimin arkasında. Cebrail bir kuyruğuna dokunsa benim hemen elimi çizer. Mırmır da biliyorsunuz bir ara kayboldu diye ikizim video çekmiş.
Mırmır miyav de.
Mırmır artık istediği gibi dışarı çıkabiliyor. Hayvan artık hiçbir yere zorlamıyoruz. Tabii ki de ben niye de gitmesini istemiyorum.
Bizimle beraber okula gider gibi asansöre biner, aşağı iner, miyavlar miyavlar. Daha sonra kendisi gezer gezer, sonra bizle beraber geri eve çıkar. Asansörde kullanabiliyor. Tuvalet eğitimi de var ha, ama böyle kuma yapmıyor. Pisuvara yapıyor. Gerçekten bizim evde pisuvar var. Pis pis pis.
Ne var?
Boş ver. Mırmır. Ne diyor? Pis pis.
Yine reklam. Evet, bu oyunda çok fazla durmayı sevmiyorum. Çünkü genellikle reklam geliyor. Bitti. Öde.
Bitti. Öde.
Şimdi buna bir de renk çekelim. Sonra bir de plaka yapalım.
Erdem Sarraf en güzel kuyumculardan birisidir. Erdem Sarraf'la mutlu kalın.
Adam arkaya reklam sıkıştırıyor. Boyacı lan bura.
Ellam. <laughs> ben boyacı.
Boyacıysanız Arabanın rengini şöyle kırıp kırmızı yapalım.
Kırıp kırmızı.
Pembe oldu bu.
<laughs> Pembe oldu. Kırmızı dedi, araba pembe oldu. Sonra olanlar oldu.
Evet. 300'e boyattık.
Mırmır. Ne oldu oğlum?
Şimdi hasarları halledeceğiz. Bir de plakaya çekeceğiz.
Ne olur kendi arabanın plakasını girme. Başka bir plaka gir artık şu arabalara.
Hayır.
Ne bileyim böyle sallıyorum 34 böyle 8 873.
Sallıyorum diyor, kendi arabasının plakasını söylüyor. Bu nasıl bir iş? Çok güzel salladın kardeşim.
Niye ya? Olamaz mı?
Tabii ki de gene reklam geldi.
Senin araban İngiltere plakalı diye havalı zannetme sağlam direksiyonlu diye.
Havalı demedim ki. Şu tamir sesini seven var mı?
Ay stres yapma. Ha? Ne sesi?
Sus. Ben buna bir de plaka yapmayı düşünüyorum. Sizce plaka yapayım mı yapmayayım mı?
Yapma, ne iş görecek ki?
İkizim diyor ki yapma, ne iş görecek. Haklı. Arabayı zaten satacağım.
Yani satacaksan aldığın plakayla dursun. Ama eğer seninse yani bir plaka şart.
Bu arabayı satacağım çünkü gördünüz benim arabam var. Jantlar çok kötü.
Bir tane Audi görsün bu oyunda. Asla ama asla o arabayı modifiye yapmadan satmaz. İlla modifiyeli olacak.
Bakayım.
İlla modifiyesi tam olacak. Bir şekilde modifiyesi olacak. Arabanın rengini değiştirecek. Yeni jant takacak. Arabayı basacak, basacak işte. Arabayı fullleyecek, yıkayacak. Ama kendi arabası gelince bunları en az kısıtlıyor ve örneğin kendisi bu oyunda çok para harcıyor. Şu anda görmüş olduğunuz üzere. Bu oyuna para harcamasaydı o açık arttırmadaki ilk arabayı alabilirdik.
Ama ikizim biz alsatçı yapıyoruz. Alsat. Gerçekte bu arada hiçbir arabayı aldıktan sonra sattırmak istemem.
Ay aynı ben de. Çünkü arabayla bir bağım var çünkü o arabayla mesela ilk yanladığım araba oydu. İlk sürdüğüm araba Toyota Corolla'ydı. Otomatik. İlk manuel sürdüğüm araba Fiat Doblo'ydu. Daha sonra bir tane kamyon sürdüm.
Evet, plaka. Plaka yapmayacağım dedim ama ben o plakayı yapacağım.
Yap yap, aman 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 aman, eksik olmaz, eksik olmaz.
Evet, plaka yazabilirsek. Heh. Geri gel. Sil şunu. Klavyem nasıl? Ben aslında elektrik süpürgelerini falan çok sevdiğim için süpürge koydum. Neyse. M 6 X X. Evet, gene PUBG'nin bir reklamı. PUBG'nin reklamını sayabilene ödül. Böyle oldu, yapacak bir şey yok.
Ödülde ne var? Bari olmaz söyle. Çünkü
Vazgeçtim, ödül yok. <laughs>
neden?
Ödül olunca çok pahalı tutuyor çünkü. Yanlış anlamayın ama Mr. Beast gibi de değiliz.
Değiliz.
Mr. Beast de değiliz yani.
Yani o kadar da evet doğru da.
Neyse, bunu içeriye satlığa mı koysam acaba? Ofisimin kapısı da açık. Araba pazarı açık diyor bugün de.
E git o zaman bak bakayım araba varsa araba.
Genellikle Audi'yi ucuza koydukları için genellikle aldığım arabaların maksimum Audi.
Yani çünkü Audi bu oyunda değersiz sayıldığı için. Mi?
İki tane Audi var diyor. İkisi de aynı marka bu arada. Ama benim satacağım araba bu. Nasıl ya, ben bu arabayı yaptırdım. Benzin %100 kirli %100.
Hasar 46.
Aa yok yok, bu araba değil, bir saniye. Benim satmak istediğim araba. Bu da, bunu satlığa koyamıyorum zaten. Ofiste bir tek bu var. Ama ben de satlığa da koyamıyorum. Neden?
Git bak bakayım araba ofiste mi değil mi?
Arabanın bütün bozukluklarını yaptırdım.
Git arabadan bak oğlum. Arabadan bak.
PUBG. Neyse arkadaşlar, bu oyun benim canımı sıkmaya başladı. Görüşürüz. Çünkü sürekli reklam geliyor.
Bye.